Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Philips A T yedi yüz elli yedek parçalarını tanıtacağım. Neden tanıtacağım onu söyleyeyim. Pili bitti, bataryası bitti. Ben de pek bunu kullanamıyordum. Bana göre değildi. Zaten hiç kullanmadım desem yeri var. Bir iki kere denemelik açtım. iki üç sene önce hediye gelmişti. Allah razı olsun, teyzem göndermişti Almanya'dan. Şu şeyi bulamadım, pili. Ben de dedim yedek parçaları bir işine yararsa kimselerin. Alta link vereceğim, aşağı link koyacağım, gitti gidiyor ha. Şöyle pili bitti zaten, pil işe yaramıyor. Bu şarj aleti var. Bakın. Şarj aleti var. İşinize yarar diye düşünüyorum, umut ediyorum. Hepsini uygun fiyata koyacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, daha iyi gözüksün de. Alacak olan arkadaşlar bakarlar. Şarj aleti var. Hiç kullanılmadı. Şurada bakın gene e, yedek parça düğme yeri var. Şuradaki şöyle takıyorsunuz. Bunu da üstüne takıyorsunuz şöyle. Kasası var. Hepsi ayrı ayrı e, satılabilir vesaire. Ama ben hepsini belki bir yedek parçacı, bunları tamir eden birisi alır diye hepsini bir koyacağım. Yani atıyorum buna ihtiyacı varsa, atıyorum bu çok pahalı, zenginlerin kullandığı bir alet. Mesela bıçakları hiç kullanılmadı arkadaşlar. Bunu atıyorum üç yüze satıyorsa adam, hepsini yüz doksan dokuz liraya vereceğim ben. Ondan geri kalan parayla da tıraş makinesi almayı düşünüyorum. Bu e, ince, sert olmayan sakalları kesmek için. Bakın kasası var. Dediğim gibi hiç kullanılmadı. Tozlandı durduğu yerde, o kadar. Kasası var görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bakın bıçakları var. Şuradan açılıyordu galiba. Bakayım. Heh. Bakın bıçakları var. Zaten bıçakları dünya kadar para. Bıçak yeri var. Bunlar bile çok para ya. Philips markası olduğu için. Bu ıslak kuru bu arada. Kullanabilirsiniz ıslak kuru. Çok güzel bir makine. Şu şekilde bunu böyle getirdiğiniz zaman şu şekilde arkadaşlar. Yedek parça yok. Tek pili yok. Burada görmüş olduğunuz gibi iç mekanizması, gene basma düğmesi. Vidaları, iki tane vidası var. Onlarla beraber göndereceğim. Motoru en önemli kısım. Hani beş yüz liralık bir şey bu. Ne derler? beş yüz liralık bir ürün yelpazesi nereden bakarsanız. Pili şu arkaya geliyor. Buna bir pil takarak da çalıştırabilirsiniz pil alıp. Ben pek uğraşmak istemiyorum. Bakın burada motor bölümü. Oynar başlıklı. Çok iyi bir alet yani. Çok güzel bir alet. Bakın sağlam. Bu şekilde yüz doksan dokuz liraya kargo hariç Şöyle vereceğiz arkadaşlar. Bunu da videosunu niye çektim? Hani bu aletlerden arayanlar olur. Çok sıkıntılı gerçekten. Hani bulması çok sıkıntı bu aletleri. Yedek parçalarını olur ya, birisi tamircidir. Bende de boş boşuna durmasın. Babamın da ihtiyacı var. Şey almam lazım. Ona bir tane sakal tıraş makinesi almam lazım. Onun da ihtiyacı olduğu için o şekilde bir makine alırız o parayı diye düşünüyorum. Hani bunlardan böyle tek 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 koyabilirdik. Pil işe yaramıyor zaten, onu atacağım. Bunları işte bunu yüze, bunu iki yüze, bunu işte iki yüz elliye falan koyup beş yüz lira yapabilirdim ama gerek yok abi, ihtiyacı görülsün birisinin. Sonuçta herkes kazansın diyorum. Kendinize iyi bakın. Aşağı linkini veriyorum. Gitti gidiyor da bunları satacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.